Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar e, bugün mob kapıştıracağız. Part iki ama kardeşim yok yanımda. Neyse bir şey olmaz. Biz yine moblarımızı kapıştıracağız. Şimdi konuk şeylerimiz gelecek. Hemen şöyle. Bu neydi? Bu demir golemdi galiba ya. Aynen demir golemdi. Çok çağırdım. Şöyle bir kere yaptım. Şundan da böyle yapınca. Aa, bunlarmış. Biraz daha canlandırayım. Çünkü bu demir golemler bayağı bir güçlü. Bu kadar demir golem mi yoksa e, bu zombi pigmenler mi? Bakalım kim kazanacak. Da demir golemler etrafını sardı. Yani çok güzel bir şey yaptılar demir golemler. Mesela ben bundan tekrar canlandırıp ne yapabilirler ki demir golemler? Mesela yani. Hadi öldürebilecek misiniz? Bakalım öldürebilecekler mi arkadaşlar? Şu an zombi pigmenlerin güzel gidiyor işi ya. Hadi bak. Oha. Uçular. Of. Şu an güzel bir mücadele dönüyor. Gördüğünüz üzere. Uçuruyor demir golemler. Sayıları azaldıkça uçuyorlar. Ama demir golemlerin canı da çok az. Ve de iki demir golem kaldı. Oh! Oha, ne oldu az önce? Arkadaşlar bir anda demir golemleri öldürdüler. Bir anda demir golem kazanacak sandım ama zombi pigmenler kazandı. Neyse, çok güzel oldu. Bu sefer de kimler kapıştırsam yine demir golem olacak. Ama kim olsun? Hmm, böyle yapmadığımız kişilerden iskelet olabilir. Ama iskelet de kendine vuruyor ya. Örümcek yok. Örümcek olmaz. Şurada hmm, çabulcu bence. Bunlar bayağı güçlüler. Ve de demir golemler de biraz bunları öldürebilecek gibi. Ben bunları yapıp geliyorum. Arkadaşlar e, ben şey yapmaya karar verdim. Yağmacı yapmaya karar verdim. O yüzden yağmacı yapacağım. Hemen şöyle bir demir golem canlandırdım. Tamam. Demir golem kaç tane gelmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane demir golem. Ve seksen tane olsun biraz. Fazla olsun çünkü bu pillager'ler de biraz noob gibi. Çünkü zaten ok atıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Bunların oku da zaten çok vurmuyor.
Hadi bakalım. Hatta bir dakika bir dakika. Ben bunu bayağı bir güçlü yapmak için böyle uzun olsun diye baltacıları da ekleyeceğim. Baltalı köylü çabucu. O yüzden biraz demir golem şöyle yapalım. Bunu böyle. Ha, herkes ölüyor. Kapalım şunu. Biraz pilgrim. Sonra bu demir golem kapa. Tamam, demir golemler de geldi. Böyle baltacılar ekleyelim. Tamam, sonra çavulcu ekleyeceğiz. Baya bir saldırı oldu ya şu an. Şöyle hatta güzel güzel ekleyelim de. Tabii ki de alıyoruz demir golemler. Ama belli olmaz. Öteki domuz adam mıydı neydi? Onlar da bir anda şey olmuştu. Üç kişi kalmıştı. Direkt öldürdüler nasıl yaptıysa. Biraz bunlardan da koyacağım çünkü bunlar gerekiyor ya baltacılar. Baltacılar böyle ortama böyle koşarak geliyorlar. Hayır hayır hayır, demir golemler oluyormuş. Benim haberim yok. Bir dakika, demir golemler dolsun. Tamam. Şimdi savaş başladı. Ama bir dakika. İlk baş şöyle canlandırdık mı? Şimdi hazır savaş. Tı tı tın tın, tı tı tın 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 tın, tı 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 tın tın. Bu videoya yüksek bir like gelirse komutları da göstereceğim. Bir dakika. Şu kadar bir demir golem on iki tane falan canlansın yine. Tamam. Şundan da azıcık canlandıralım, sonra bitsin. Artık çok uzamasın savaş. Azıcık daha hadi bu canlandıralım. Canlandır bir tane daha. Hadi biraz daha canlansınlar. Tamam. Acaba kim kazanacak? Yes. Demir golemler alacak da. Biraz baltalı da ekleyeyim. Baltalılar da fazla vuruyor yani. Öyle dandiklerden değiller. Mesela bu okçular çok bir şey yapamıyor. Acaba kim? <laughs> Hayır, tek kaldı demir golem. Öldürdüler. Kazanan maalesef e, bu ne diye yağmacılar. Ama tabii onlar da biraz fazla verdim. Şu tecrübe de gitsin. Tamam, şimdi sırada ne var bakalım, ne olsun. Bence Wither iskeleti olabilir. Çünkü çok güçlüler onlar da. Böyle yanına Ne ekleyebilirim? Yok, yanına bir şey eklemeyeceğim. Wither şeyleriyle demir golem. Piu. Arkadaşlar yarışmacılarımız hazır. Hemen şimdi başlayacağız. Demir golemleri canlandıracağım. Ve de bayağı bir iskeleton canlandıracağım. İskeletonlar biraz fazla oldu sanki çünkü. Aynen ya, tamam, böyle güzel. Çok güzel bir güzel güzel bir mücadele başlıyor. Yere düşenler bazıları ölüyor, bazıları ölmüyor. Ama bu böyle küçük savaş oldu ya. Biraz daha büyütelim bu savaşı. Çünkü güçlü olunca daha eğlenceli oluyor. Hadi demir golem böyle olsun. <laughs> Bunları bayağı bir bekleteceğim. Demir golemler tam doğana kadar. Tam tam doğdular. Hatta biraz daha canlandırayım ben bunları. Biraz büyük savaş olsun dediğim gibi. Başlıyor büyük savaş. Tı tın tın tı tın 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 tın. Hemen. <laughs> Acaba kim kazanacak? Bence demir golem alır ya yine. Hiç basmayacağım, bakalım ne olacak. Aa. Demir golem dedim ben. İskeletonlar kazanacak. Bir tanesi de bakın arkadaşlar, bir tanesi de burada hiç savaşa katılmamış. Burada böyle bekliyor. Ne güzel. Bir dakika, kafa var mı? Kafalar düşmemiş. O zaman biraz daha fazla bunu ikinci turunu yapalım. Çünkü tam eşitliği olmadı. Demir golem biraz fazla canlandıracağım. Dediğim gibi büyük savaş olsun. Büyük savaş olunca çok eğlenceli oluyor. Tam, o biraz fazla oldular ya. Neyse, sıkıntı değil. Biraz demir golemlere vuracağım. Çünkü oyunum kasıyor. Sonra size biraz düşük videoları izlersiniz. Ee, o yüzden biraz demir golemlere vuracağım ölmesi için, ölmeleri için. Bakın. Biraz kötü oluyor. Oyun şimdiden kasıyor. Çünkü bayağı bir şey var. Neyse, şu an bayağı bir canlandırıyorum. Siyah bir halka oluştu. Tam dur dur. Uy. Siyah halka geliyor. Bulaşıyor herkese. Ve de kim kazanacak bakalım. O demir golemler böyle geriye püskürüyorlar. E, geriye püskürüyorlar. O hangisi kazanacak? Ben bir de iskeletle kazanıyor şu an. O kim kazanacak? Kim kazanıyor? Kim kazanıyor? Wither iskeleti mi? Demir golem mi? <laughs> Kim kazanıyor? Oo, iki kişi kaldılar. Bunlar bayağı savaşmış. Buna hiç vurmamışlar. Buna Buna da hiç buna vur, ötekine vurmuş da buna hiç vurmamışlar.
Of, bir de iskeletler kazandı. O zaman bir de iskeletler kazanmış olsun. Ve de sıradaki maça, maça geçmeden önce e, yine bir savaş için kim olacağını seçerim. Cadı olabilir. Yaşlı muhafız olabilir. Endermite olmaz. Hmm, ömürcek olmaz. Ömürcek diyorum çünkü ömürcek deyince daha tatlı oluyor. Aslında bir dakika, şu ikisi kavga ediyor mu? Bakalım. Ama ben şalkur almışım. Hayır. Şalkur. Heh. Ölün. Tamam. Şimdi şurayı ben bir yapayım. Tamam. Şuradan seçelim hızlıca. Hmm. Gümüş balığı. Değil. Endermite. Endermite. Nerede? Man, Endermite. Aynen. Bu Endermite. Savaşıyor musunuz siz? Savaşmıyorlar. O zaman ben bunlardan bayağı bir canlandırayım, öyle geliyorum. Arkadaşlar bayağı bir ekledim. Bakın gördüğünüz üzere. Yine bir on on iki tane falan demir golem canlandıracağım. Çünkü biraz fazlalar ya. Aslında fazla değiller de. Tam böyle kıvamında ya. Oh! Aa tamam, bu silverfish'ler falan. Demir golemler çok böyle vurmaz ya. Ama mesela böyle fazla oldukları için öldürebilirler mesela. Ama demir golemler de fazla. Mesela tek bir şeyde yedi tane öldürüyorlar saniyede. Yani tek vuruşta. Hepsi ama. Ya öldürebilirlerdi. Ama bir tanesi sıkıştırmışlar. Bir dakika. Şuraya gidiyoruz. Bakın bunlar sıkıştırmışlar bir demir golemi ama öldürebilirler mi? Bence öldürebilirler. Ama tek olurlarsa tabii. Ben biraz canlandırayım. Ya bir de iskeleti canlandırdım. Neyse bir şey olmaz. Gümüş balığı da canlandırırız. Şöyle bayağı bir canlandıracağım yine. Çünkü biraz eşit savaş olmadı. Çünkü bunlar bayağı bir az vuruyor. Dediğim gibi bayağı olmaları gerekiyor. Bayağı bir Endermite de canlandıracağım. Hadi bakalım. Demir golemler alıyor tabii ki de. Endermite biraz havadan yağdırayım. Hadi vurun. Demir goleme vuramıyorsunuz. Bunlar demir goleme vurmuyor. Gümüş balıkları vuruyor. <clears throat> Topluca olmaları gerekiyor. O zaman ben bir bunun komut bloğunda yapayım. Çünkü bu böyle olmayacak.
Ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar komutu yaptım ama denemedim. Şimdi deniyorum. Olmuş mu? Olmuş, olmuş, olmuş. Çok güzel. Şunu bir öldürelim. Tamam. Şimdi demir golemleri biraz gümüş balığını canlandıralım. Çünkü biraz fazla olmaları gerekiyor. Dediğim gibi fazla vurmaları için hasar. Ama deliğe girmeseniz, o deliğe girmeseniz çok iyi olacaktı. Biraz fazla canlansınlar. Şunu kapat. Demir golemi canlandırdım. Geliyor şimdi demir golemler. İşte geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz tane demir golem versus bu kadar e, silverfish. Ama bence bu sefer demir golemler yine alır ya. Çünkü demir golemler bayağı güçlü. De orada taş mı var? Taş varsa bunlar içine girer. Kazmayın hayır. Lan ne biçim bir görünüm var. Dikkat edince farklı gözüküyor. Bayağı öldürüyorlar şu an. dokuz tane dokuz tane öldürüyorlar hepsi. Bu da bayağı var ya. Ama siz sanki çok bir şey yapamıyorsunuz demir golemlere. Hadi silverfish gücü. Hatta arkalarına da canlandıracağım. Arkalarından da gelince farklı oluyor. Nereye bakacaklarına şaşırıyorlar. Hadi silverfish güçleri. Silverfish birlikte gelin. Hadi bir tanesi demir golemi sıkıştırmış. Aa, demir golem hiçbir şey yapmıyor. Ölümüne el verdi. Yok, vermedi. Bir anda demir golem ölümüne son verecek sandım. Ama vermedi. Oo, bayağı öldürdüler. İyi. Bu kadar da beklememiştim. Ama Silverfish ordusunu asla yenemezler. Çünkü hep açık kalacak bu. <laughs> Şimdi biraz bir tane demir golem öldürün artık ya. Bu kadar ordu çağırdım. Oh, demir golemle sıkıştırıyorlar, ne güzel. Bir dakika, artık oyun çökecek. Tamam. Yine canlandıracağım tabii ki de. Kaç tane kalmış demir golemler? Oo, sıkıştırdılar. Bir dakika, aslında daha fazla canlandırsam. Hadi. Lan bunlar böyle ordu olarak kalmış. Hadi. İlerleyin. İlerle. Demir golem var bak şurada. Koş. Arkadaşlarına yardım et. Bu sefer ama. Aa, sıkışanlar var. Ama öldürüyorlar ya demir golemler. Siz niye ölmüyorsunuz demir golemler? Aa, ölüyorlarmış. Keşke vurmasaydım.
Şimdi dört, üç, beş tane kaldı. beş tane ordu orduya savaşacak. Demir golem. Bence demir golem alır yine ya. Çünkü demir golemler tek atıyor. Tek atmasalar da yere düşüyor, ölüyor bazıları. Tabii o da çok düşük bir ihtimal. Veya da havada ölüyorlar. Bakın havada ölüyor. Atıyorlar ya havaya. Bak bu yaşıyor mesela, düşüyor. Ama hala bir o yarı orduyu öldürdüler şu an. Hepsini öldürdü. Oo, bir tane demir golem ölmüş. Şurada sıkıştırmışlar onu. Bir dakika. Hadi. Bakın Silverfish'ler orada. Hadi. Hadi Silverfish'ler burada. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet bakalım. Hadi. Kim kazanacak acaba? Çok merak ediyorum. Aa, üç kalmış. Daha yeni oldu o üç kalınca da. Aa, sıkıştırmışlar şurada. Aa, bir. Aa, ölümüne şey yaptı yine. Siz niye böyle bazen ölümünüze şey yapıyorsunuz, böyle duruyorsunuz, böyle bakıyorlar. Ay Fatih. Aa, öldü. Bir dakika, demir golem canlandırayım. Ben o kadar da düşük sanmadım, sanmıştım. Demir golemler genel sandım. Bir dakika, bloğunu çağıracağım çünkü öyle çağırınca biraz fazla oluyor. Komut bloğu sonuçta. Hızlı hızlı canlandırıyor. Hadi dört tane canlandıracağım. Hadi beş, altı, yedi, sekiz tane. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, <clears throat> sekiz oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hadi bakalım. Biraz da Silverfish canlandıracağım çünkü bunlar biraz güçlü demir golemler. Hadi demir golemler şuraya gidin. Onları boş verin. Koş. Oradalar. Ordular. İleri. Tıt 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 tıt. Bir dakika, sizde ne var? Yok, doblo oyun yaptım. Ucuza vermişsin. Neyse. E, şu savaş hala devam ediyor. Şunu bir artık durduralım. Ve de izle. İzlemedeyiz. Demir golemleri sıkıştırmışlar. Ve de vuruyorlar.
Tıt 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 tıt. Kaç? sekiz tane yapmıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam hiç eksilmemiş şu an. Ama bir tanesi sıkıştı. Vallahi sıkıştı. Hem de elli tane kişi var. Oh, nasıl fırladı lan bir anda? Aa, Silverfish'ler de güçlüymüş ya. O kadar da güçsüz değilmiş. Ama toplu olunca, aa, Demir Golem mi öldü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yok. Ölmemiş galiba. Ha, öldü. Şu da öldü. Canları az demek ki demir golemlerin. Şurada da var daha. Ama bence demir golemler alabilir mi? Almaz ya. <laughs> Alamazlar. Bir tanesini sıkıştırmışlar. O yüzden ben de ona yardım edeceğim. Şuradan da vurayım da atayım. Ha, tam oraya gitti. Tamam, çok güzel. Ölsün o. Demir golem ölecek de ben yardım edeyim biraz demir goleme. Hadi öldürsün demir golem. Vur. Bak benim gibi vur. Benim gibi vur bunlara. Niye kenara gidiyorsun hep ya? Bir dakika ama bak şu an çok güzel bir mücadele var ya. Biraz şuna şöyle aa, canlandırmadan öldü. Azıcık canlandırmıştım. Aa, ölüyor. Tek demir golem. Bir dakika, ona azıcık yardım edeceğim. Vurabildiğim kadar vuracağım hepsini. Bu kadar da öldür yani demir golem. Sana kalsın onlar. Bana zaten var. Hadi ok atıyorum. Hayır, niye öldürüyorsunuz demir golemi? Neyse, o zaman bunun kazanı da Silverfish'ler oldu. Çok güzel bir mücadeleydi. <laughs> Cidden çok eğlenceliydi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz içeriklere istiyorsanız kanalıma abone olup videolar atmayı unutmayın. Dediğim gibi e, güzel video. E, siz beğendiyseniz ben de devamını çekerim. Neyse, kanalıma abone olup videolar attıysanız kendinize çok iyi bakın. Bay bay.